Evet arkadaşlar, hazırlıksız yakalandım.
Abo, niye ki?
<laughs> Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Elim yüzüm düzgün mü acaba?
Düzgün düzgün.
Vallahi insanlar video çekmeden önce süsleniyorlar. Ben de doğal halimle namazımı kıldım, hemen şöyle yemek yapacaktım video çekerken.
Allah kabul etsin.
Çıkıverdim karşınıza. Sonra demeyin video çekerken işte yazma takıyorum, şal takmıyorum, millet gibi süslenmiyorum diye. Ben doğal ne varsa onu yapıyorum.
Görücü çıkmıyor sana.
Aynen öyle. Bazen eleştiriyorlar öyle.
Çok eleştiri var, doğru. Ben konuşuyorum diye eleştiren de var.
Evet. Geçenlerde bayanın birisi de eşimin şeyine takmış. Diyor ki sen yalnız yap videoları, eşim olmasın videoda. Eşim olunca sesini duydum hemen videodan çıkıyorum diyor.
Abo.
Neyse ama cevabını verenler olmuş. Buradan çok teşekkür ederim. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle göstereyim de. Bismillah. Bugün tatlımız hem kolay, kolay olduğu kadar da lezzetli. Şöyle bir paket daha var içeride dolapta.
Çok güzel oluyor bunlar.
Evet, iki paket böyle ben hazır alıyorum bunları. Hemen erimesinler, böyle buzlu kalsın diye.
Vanilya var, kakao var, çilekli var.
Çilekli.
En güzel vanilya.
Evet, çilekli çok fazla çocuklar hoşlanmıyorlar. Şöyle hemen dondurucudan alıp alıp fazla böyle dondurucuya koyuyorum. Hiç böyle bozulmuyor yani.
Geçen bir tane bacımız sormuş lafını böldüm.
Hazır.
Nerede aldın sos diye.
Bunları mı Türk bakkalından alıyorum.
Evet. İyi.
Hem de çok uygun oluyor. İnanın önceden Türkiye'ye gidince böyle torba torba getirirdim. Yalan olmasın 57 kuruşa mı ne bunlar böyle.
Bir şeymiş.
Önceden daha pahalı olurdu, uygun oluyor. Şimdi bunları böyle sosunu hazırlayayım koyu bir şekilde. Akşama tatlının üzerine dökeriz. 2,5 bardağı süt gösteriyor her zaman zaten. Şöyle. Yetmez diye ikinciyi çıkarmıştım. Bu arada biz hep bu sütü bir şey yapıyoruz, kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Diğer sütlere göre birazcık pahalı oluyor ama inanın çok güzel.
Pahalı derken yani reklamı çok geliyor gene ya. Reklamı çok geliyor değil mi hanım?
Hep tek şey olmuyor da denk gelirsen böyle bakman lazım reklam şeyine işte.
Ha, genelde yani pahalı, pahalı da yani 20-30 kuruş pahalı.
Evet.
Reklama geldi mi aynı fiyatı buluyor bazen.
Yok artık şeye bulmuyor ya.
Bulmuyor mu?
Evet bulmuyor. Hep hani böyle bazen şey yapıyorum da niye bilmiyorum. Bazı şeyler tutulunca mı ne? Fiyatları inanılmaz şey yapıyorlar.
Yani bu sana zarar vermiyor değil mi?
Evet, zarar vermiyor. Aslında uygun olsa değil mi?
Evet.
Herkes yararlansa. Şöyle iki yaptık. Bana iyi geldiği için ben artık bakmıyorum yani. Hep bunu alıyorum. Çok da iyi oluyor.
Laktoza karşı hanımın şeyi var.
Evet. Laktoz şeyiniz varsa şöyle göstereyim. Ama niye şey vermiyorlar ki yani parayı. Yemek için de bir şey olmaz, sağlığınız için alın derim.
Evet.
Şunu da açalım içerisine. Daha sonra ben şöyle çikolata parçası koyuyorum. Hem lezzet veriyor hem de böyle rengini daha siyah yapıyor. Böyle bir tatlı yapalım. Hadi bakalım şöyle.
Güzelce ocağımızı da açalım. Vallahi ev şeyinde ne iş bitiyor ne yemek bitiyor arkadaşlar. Tek bizim değildir herhalde. Her evde sabah kahvaltısını hazırlıyorum. Akşama ayrı, akşam çay ayrı derken dünya böyle gelip geçiyor işte.
Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz Erkan Davulcu kardeşimiz kalpten operasyon oldu. Kalp kapağı değiştirildi operasyon. Ya değiştirildi ya, operasyon yapıldı o konuda. Bugün video paylaşmış.
Evet. Biz onu her zaman söylüyoruz. Hem kendilerine olsun. Ondan sonra birkaç tane böyle izlediğimiz kanallar var. Hem de o amcaoğlu oluyor değil mi?
Evet, amcaoğlu.
Onları severek izliyoruz. Böyle doğal şey oldukları için.
Fatih Davulcu olsun, kırmızı şapka olsun, kırmızı şapkanın tavukları olsun, koyunları olsun.
Evet. Evet.
Yani severek izliyoruz yani.
Severek izliyoruz. Bu arada tekrardan geçmiş olsun. Her şeylerini de yazıyoruz ama gerçekten Rabbim kimseyi hastalıkla sınamasın, sağlığıyla sınamasın. Onun adına üzülmüştük. Güzel geçmiş ameliyatı. Allah nasip ederse de birkaç güne bir problem çıkmazsa hastaneden taburcu olacakmış.
Evet.
Çok da mutlu olduk. Zaten hani hep böyle şey yapıyorduk. Allah nasip eder de Türkiye'ye gider böyle Karadeniz turu yapmak istiyorduk. Gitmek istediğimiz birkaç yer var. Aralarında da onlar vardı zaten böyle sürpriz ziyaret etmek.
Evet.
Allah belli olmaz yani hiç ne zaman ne olacağı. Bakarsınız bir gün çıkarız deriz ki biz oradayız diye video çekeriz.
Yani hanım da Trabzon şeyde, neydi, çay, neresi o?
Trabzon, Çayeli.
Çayeli. Çayeli olduğu için şeylere, ecdadı uzak değiliz yani onlara.
Evet. Evet, bizim de akrabalarımız var oralarda. Eskiden Çayeli Zeyno köyüymüş ama şu an yeni ismiyle ne olduğunu bilmiyorum. Biliyorsunuz isimler köy şeyleri değişebiliyor. O yüzden akrabalarımız da var. Bir gün bakarız deriz ki biz de onların pazarları var ya çekim yapıyorlar.
Olur mu olur.
O yüzden
Yani hakikaten yani Erkan Davulcu'nun geçirdiği operasyon da öyle böyle değil yani. Ağır, çok ağır bir operasyon.
evet.
Açık kalp operasyonu oluyor onunla. Hani garibim de bu yaşta yani çok uğraştı. Allah şifasını versin.
Allah şifa versin. Küçük küçük çocukları var. Rabbim çocuklarına bağışlasın.
Yani.
Kimseleri hastalıklarla sınamasın.
Amin amin. Allah
Nereniz acıyorsa vallahi insanın canı orada oluyor.
tabii ki.
Küçücük bir şey. Geçen gün sarımsak rendeliyordum. Şu parmaklarımı rendeledim. 2-3 gün acıdı durdu yani. Küçücük bir rende şeyi. Siz düşünün yani.
Yani. Böyle kalp olsun, beyin olsun çok hassas konular.
Evet.
Hani ayak kırılmış, parmak kırığına benzemiyor işte. Allah gücünü vermiş.
Evet.
Allah şifasını versin.
Allah şifasını versin. Aynen öyle. Bir sürü insandan dualarını alıyorlar.
Yani.
Hiç kimsenin duasını almıyorlarsa yazık ağzı dili olmayan kedilerin duasını alıyorlar. O kadar çok seviyorlar ki kedileri.
O ked. Evet.
Gerçekten öyle. Bir lokma bir şey yedirecekseniz arkadaşlar, bazen insanoğlu, yani böyle sözümü de yanlış anlamayın. İnsanoğluna yedirin içersiniz. Aranız bir kötü oldu mu sizden kötüsü olmaz. Ama hayvanlar yazık, ağzı dili yok. Siz bir lokma bir şey verdiniz mi etrafınızdan ayrılmıyorlar. Yapacaksanız iyiliği sessiz kullara, hayvanlara yapın.
Yani hayvana hor davranan cenneti zora zor görür. Yani bu lafı unutmayalım.
Evet.
Yani dediğim gibi bir kap su, biraz mama, biraz yaş ekmek, öyle şeyler. Yani biliyorsunuz biz hayvana karşı meyilimiz var.
Evet.
Hayvana iyi davranan tarafında hep duruyoruz. Yani hayvanı kötü davrananı sevmeyiz.
Bir de şöyle bir şey var mesela, artık yani her şey teknoloji gelişti. Sokak hayvanlarına bağış şeylerinde işte eskiden insanlarda şöyle düşünce vardı. Ben bağış yapmak istiyorum ama işte bu bağışlar insanların eline geçer. İnsanlar kendileri için kullanır diye. Şimdi çok güzel yapmışlar. Bağış kutuları var. Mama kutuları.
Mama kumbarası diye.
Mama kumbarası diye. Sen gönlünden ne almak istiyorsan, kaç kilo mama almak istiyorsan oraya bağış yapıyorsun. Hiç insanların eline geçmiyor.
Hayır.
Karşı tarafa direkt mama olarak gidiyor. O da çok güzel.
Evet, hiç para falan geçmem olarak geçiyor. Arkadaşlar Instagram'da Simav
Sokak hayvanları.
Sokak hayvanları diye bir sayfamız var, sayfa var. Takip ettiğimiz.
Bizim de desteklediğimiz.
Evet, orada mama kumbarası var. Alıp da yavrulara mama yollayabilirsiniz. Bakarsınız bir iyilikle ahiretinizi kurtarabilirsiniz.
Aynen öyle.
Yani o Allah'a kalmış bir şey diyelim. Lafı çok uzatmayalım. Kendinize bakın arkadaşlar.
Evet, şöyle bulaşık makinemi soranlara göstereyim. Daha kaç gün oldu işte yıkamaya başlayalı, kullanmaya. Bir hafta anca değil mi Melih?
Evet amca.
Bir hafta olmadı bile. Perşembe mi? Öyle bir şey.
Evet.
Daha yarın bir hafta olacak.
Perşembe günü. Evet.
Şöyle çok çok güzelmiş. Çok memnunum inanın. Böyle pırıl pırıl çıkarıyor. Hiçbir de ilaçların markasının önemi yok yani. Markalı olsun, markasız olsun.
Evet.
Benim öbürkü makinemden bayağı bir geniş içi şöyle. Zaten kaşıklığı olmadığı için de, bu arada bunlar kirli yani. Kaşıklığı olmadığı için çok bulaşık alıyor içerisine. Aynı zamanda şöyle bardak bölümüm de yine böyle kocaman. Ondan sonra burası da böyle gördüğünüz gibi şöyle kaşık çatal yeri. Akşama kadar anca doluyor yani. Bayağı bir memnunum. Çok güzelmiş. Almak isteyenlere de tavsiye ederim yani. Kullandığım için memnun olduğumu söylüyorum. Şeyi de AEG. Şöyle göstereyim bakın. AEG çok çok güzel. Bir saatte de güzel oluyor yıkaması. 1,5 saati de var. Yarım saatte var. Ben 1,5 saat yapıyorum. Hepsini pırıl pırıl çıkartıyor. Bitince de zaten kendi böyle kapağını açıyor otomatikmen kuruması için. Çok güzel yani. Çok kullanışlımış. Almak isterseniz gerçekten tavsiye ederim.
Domatesi de atayım içine de. Şöyle karışık. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yanlayalım da. Evet, Meleğim işten geldi. Bugün Meleğim sabahçı bu hafta değil mi?
Evet.
İşten geldi. Biz de geç kahvaltı yaptık. Gerçi şey vardı ya, aklıma gelmedi. Nohutlu çorbası değil mi?
Yok, lazım değil.
Ha?
Ben yıkarım.
Bayağı ondan da vardı.
Zaten birazdan gideceğim ya. Karşıya.
Aa, bugün çarşamba değil mi?
Evet.
Ne çabuk geçti. Ben senden daha dün gitti biliyorum ya.
<laughs> Yok yok yok.
Pazartesi. Aa, günleri de karıştırmayıcı.
<laughs>
Neyse iyi bakalım hadi. Meleğim hem çalışıyor, mesleğini yapıyor, hem ehliyetini yapıyor, değil mi?
Evet.
Bayağı bir zor ama olsun bakalım. Her şey bittikten sonra kolay olacak değil mi?
Aynen.
Bayağı bir yordu. Okul, iş, ehliyet derken herkesin, her gencin başına gelecek bunlar.
Evet.
Ehliyeti aldın, arabayı aldın mı rahatlayacaksın.
O zaman rahatsın aynen.
Evet. Derslere falan gittiği için bayağı bir yoruldu. Neyse hadi bakalım. Sen o zaman karnını doyur. Peyniri de çıkardım.
Tamam.
Bayağıdır Meleğimi görmüyorsunuz ama çok yoğun. Yani görmenize imkanı yok değil mi?
Evet. Çalışıyorum hep.
Çalışıyor, yoğun geçiyor günleri. Neyse Allah'ım kolaylık versin. Şimdiden sana afiyet şifa olsun.
Amin. Tamam.
Uçmasın rüzgardan. Evet. Dışarısını anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Maşallah. Öyle sıcak, öyle sıcak ki evlerde sıcaktan <laughs> durulmuyor. Allah'ım. Gerçekten bu sene Almanya'ya yaz gelmeyecek. Bunu anlamış olduk. Nisan'ın sonuna geldik. Neredeyse Mayıs'a yaklaştık. Hala yağmur ve soğuk. Resmen bizim evde kaloriferler 5'te duruyor. Yani diğer türlü ısınmıyor. Bilmiyorum artık bakalım. Güneşli günleri özler olduk. Sıcak havaları özler olduk. Gerçekten bu sene kış çok uzun sürdü. Bakın şöyle göstereyim. Türkiye'de insanlar bahçe dikiyorlar ama burada nerede bahçe dikmesi? Yani geceleri bile hala böyle buz oluyor. Sabah işe giderken arabalar kazınıyor yani. Neyse, Allah'ın vardır bir bildiği diyelim. Allah'ın işine karışmaya gelmez. Böyle yani. Bugün de çıkamayacağız bahçelere.